Engine alacak potansiyel var o zaman demek bu. Size de 35 tane ürün var. Bir tanesini biliyorsanız geri kalan 34'üyle görüşebiliriz. Manage Engine'den kısaca bahsedecek olursam, 2001 yılında kurulmuş bir firma. 20 senedir faaliyet gösteriyor. Firmayı kuran 3 tane arkadaş bunlar. Amerika'da 3 Hintli gidiyorlar, eğitim alıyorlar. Sonra orada çalışma hayatına başlıyorlar. Diyorlar ki ya biz bu 3 büyükler, işte CA, IBM, HP gibi 3 büyüklere rakip oluruz diyorlar. Ve daha ucuza mal ederiz, daha ucuza ürünleri piyasaya çıkartabiliriz diyorlar. Sonra dönüyorlar ülkelerine. Bir şirket kuruyorlar, Zoho diye. Manage Engine'de o holdingin altında bir firması. Sonra iş acayip bir yere gitmeye başlıyor. Bir anda büyümeye başlıyorlar. Bir kampüs şeklini alıyorlar. Ve burası çok ilginç. Burada doğuyorlar, burada okuyorlar ve burada çalışıyorlar. Kampüsün içinde bütün yaşam. Yani evleri de burada, okulları da burada, çalıştıkları yer de burada. Yani Hindistan'da kendileri ayrı bir devlet kurmuş gibiler. Sadece Hindistan'da çalışan sayısı da şu anda o kampüsün içinde 30 bin kişiler. Çok ciddi bir rakam. Şu anda en son 2019 rakamlarını görüyoruz. Çünkü 2019'dan sonra pandemi girdi. Pandemiden sonra bir lansman yapılamadığı için bilgisi yok şu anda bizde. Güncel bilgi yok ama 180 bin müşterisi var, kullanıcısı var, firması var. Şu anda muhtemelen o 200 binlerin üzerindedir diye tahmin ediyorum. Normalde bana sorarsanız bu benim için çok detaylı bir bilgi değildi. Yani 18 ayrı lokasyonda olması benim için ne ifade ediyor diye düşündüm. 3 lokasyonda olsa ne olur, 18 lokasyonda olsa ne olur diye. Şöyle bir avantajı oluyor 18 lokasyonda olunca. Dünyadaki aslında trendi takip etmenizi sağlıyor. Teknolojiyi takip etmenizi sağlıyor. Manage Engine ürünlerinin pek çoğu 3 ayda bir güncelleme alır. 3 ayda bir teknolojisine teknoloji katıyor. Dünya çapında da 10 tane veri merkezi var. Cloud olarak da ürünlerini piyasaya sunabiliyor. Bazı ürünleri var cloud'da, bazı ürünleri var sadece on-prem olarak şeyini kurabiliyorsunuz, ürünleri kurabiliyorsunuz. Vitel'le tanışıklığı 2006 yılında, biz de 15 senedir tek distribütör olarak devam ediyoruz. Bu bizim için de çok güzel bir durum. Büyük bir gücüz. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam 1200'ün üzerinde Türkiye'de aktif müşterisi var. Bu çok ciddi bir rakam. Bunu da nasıl yapıyor? Aslında lisanslamasıyla sağlıyor bu gücü. Çünkü enterprise seviyede hizmet verebiliyor. Onun altındaki mid market'e de hizmet verebiliyor. Geçenlerde çok güzel bir senaryo oldu bununla alakalı. İşte birazdan anlatacağım. Service Desk diye bir ürünü var. Aynı gün Kocaman bir banka service desk ürününü aldı. Aynı gün 25 çalışanlı bir şirkette aynı ürünü aldı. Bu bence çok güzel bir örnek Manage Engine açısından. Dediğim gibi 1000 plus yazmışız. Günceli 1200 küsur oldu şu anda. Bizdeki yapıdaki avantajımız da şu: Manage Engine'de sadece Vitel'de 20 kişi çalışıyor. Yani niş bir distribütörlük yapıyoruz. Sadece ürünü aldım, verdim değil de ürünle alakalı size teknik hizmet verebilir durumdayız. 20 kişi de bir distribütör için gerçekten çok ciddi bir rakamdır. Birazdan ürünleri gördükçe anlayacaksınız zaten o ürünlerde neden böyle bir ekibe ihtiyaç var. Hep beraber konuşuyor olalım. Şu başlıklara gelecek olursak. Şimdi dediğim gibi 35 küsür, en son 35'ti, artarak devam ediyor. 35 tane ürünü var. Bu ürünleri de böyle bir kategorize etmeye çalıştık. İşte bir kısmı Help Desk Management, Desktop Management, Network Server Management, Active Directory Management, IT Security Management diye. Bu şu demek oluyor. IT operasyonlarına aslında uçtan uca hizmet verebiliyor. Şimdi pek çok rakibimiz var. Birisi sadece Help Desk Management'a rakip, birisi Desktop <laughs> Management'a rakip, diğeri Network ve Server'da rakip. Yani toplu olarak böyle tümleşik neredeyse rakibimiz yok diyebiliriz. Bu da firma açısından tek muhatap, tek ürün, birbirine entegre ürünler demek. Bu da bize avantaj olarak dönüyor açıkçası. Biraz önce servis desk'ten bahsetmiştim dedim ya, bir tane büyük banka servis desk aldı, bir de küçük aldı. Bunun sağlaması, bunu nasıl sağlıyor? Modüler yapısı var. Standart, Professional ve Enterprise diye aslında 3 tane versiyonu var. Standart versiyonu ne yapıyor? Klasik bildiğimiz helpdesk, yani ticket'ları karşılayan kısım. Ticket'ları karşılıyor. Bu ticket'larla alakalı SLA süreçleri işletiyor. Ne kadar zamanda ben bu ticket'a, çağrıya cevap vermişim, ne kadar sürede işte kapatmışım çağrıyı diye aslında IT çalışanının performansını ölçüyor. Aynı zamanda da yönetime bir rapor sunabiliyorsunuz. Biz iç müşterimize bu kadar sürede bu kadarlık bir hizmet verdik diye. Genelde biliyorsunuz IT'nin şeyi vardır. Hep derler işte ya sadece masrafsınız, hiçbir katkınız yok diye. Bundan 6-7 sene önce bir holdingde böyle bir CEO diyor ki, arkadaş diyor, yani sizin diyor sadece bize iş yüküsünüz diyor. Sonra IT direktörü sinirleniyor bu duruma. Yani diyor ki biz öyle değiliz aslında. Çıkartıyor bütün raporları. Diyor ki biz bu işleri normalde dışarıda bir firmaya yaptırsaydık ne kadara mal olurdu? Her yaptığı iş için 3 tane ayrı firmadan fiyat topluyor ve <laughs> ortalama bir şey çıkartıyor, cost çıkartıyor. Diyor ki bak diyor, bizim bir aylık verdiğimiz iç müşterimize hizmetimiz bu. Dışarıdan alsaydınız rakam buydu. Bizim personelimizin çalıştığı maaşın toplamı da aylık bu. Maaşımıza zam istiyoruz arkadaş. <laughs> Yani gün sonunda performansınızı raporlarsanız, gerçekten aslında ne kadar çalıştığınızı gösterirseniz anlamlı bir yere gidiyor iş. Şimdi helpdesk kısmında bunu yaptık. Evet, çok güzel. Ama üzerine şunu da ekliyor. Professional modele geçiyor. Diyor ki biz buna envanteri de ekleyelim. IT envanterimizi de takip edelim. IT envanterimizi nasıl takip ediyoruz? Burada ben çok iddialıyım. Çünkü manuel yöntemlerden kurtarıyoruz artık. Bir network aralığı veriyoruz ve komple datayı manuelden çıkarıp artık otomatik olarak toplamaya başlıyoruz. Bunu ajanla da yapabiliyoruz ya da bir network'ümüz varsa o işte network'ümüzün aralığını verip tarayıp bütün network'teki cihazları otomatik olarak sisteme çekiyoruz. Evet, envanterimiz de var. Artık helpdesk'imiz var, ticketing mekanizmamız var. Gün sonunda şöyle bir rapora gidiyor yine iş. Diyoruz ki X markanın laptopundan 50 tane sipariş verdim. Evet, güzel. Bunun 20 tanesinin touchpad'inde bir sene içinde problem gelmiş. Ben bir senenin sonunda şuna karar veriyorum. Ben artık laptop alırken X markanın Y sürümünden değil de başka bir markanın sürümünden alacağım. Ya da artık bu benim için bir cost. Yine aynı sürümden <laughs> alacaksam diyorum ki arkadaş bak, senin touchpad'lerinde sıkıntı var. Ben 50 tane aldığım ürünün 20 tanesinin touchpad'inde problem varsa gel bir oturalım konuşalım. Yani aslında envanterimizle artık ticket'ları eşleştirebiliyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj oluyor ve envanterimizi güncel olarak takip ediyoruz. Buradaki en büyük avantajlarımızdan biri şu. IT envanterini lisanslıyoruz ama non-IT envanteri manuel olarak buraya Excel'lerle atıp orada yine takibini sağlayabiliyoruz. Yine o manuel attığımız non-IT envanteriyle ilgili de ticket'ları yine eşleştirebiliyoruz. Enterprise sürümde ise artık her şeyi yaptık, ticket'ları karşıladık, envanterimizi güzel takip ediyoruz. Artık dünyada ITIL süreçleri diye bir süreç var. ITSM diye bir hikayemiz var.
Diyoruz ki biz buna change management ekleyelim, project management ekleyelim, işte bir servis kataloğumuz olsun. Hatta son kullanıcı bize gelmeden önce işte printer'ı nasıl tanımlayacağım kısmını bana sormasın da burada bir dokümanım olsun, burada bir kütüphanem olsun. O kütüphanenin içinden printer yazdığında printer'la alakalı aslında yapabileceği tanımlar daha önceden belli olsun ve kendisi aslında bu adımları takip edebilsin. IT üzerindeki iş yükünü de azaltalım. Buraya bir katalog oluşturalım. Gibi böyle senaryolar devam edebilir. Bu da ITIL çözümleriyle alakalı. Şimdi ne istiyor? Banka diyor ki ben Enterprise istiyorum. Çünkü ben hazırım zaten, bu süreçler bende işliyor. Ben Change Management da yapacağım. İşte bir komite kuracağız. Değişiklik Fuat'ın üzerinde olmayacak da komitenin kararıyla geçecek diye. Bunu bir banka yapabiliyor ama bir KOBİ sadece ben